تقبل الله.
Rabbana.
Bu yıkılabilir ha.
Gitmeyelim orada. Gitmeyelim. Bir tek sen gidiyor da.
Ben gidiyorum. Yere koyma. Namaz. Biz namaz kılacağız. Burada akşamı kılacağız.
O namaz tam.
Aha.
Dilara.
Yaşlılarımıza yardım edelim. Derken gençler düşüyormuş.
Ben geçen Sanem ablaya göstereyim. Nurdağı'na çıkarken yardım etti. Ben geride kaldım. O mağaraya bile girdi. <laughs> Çıkarken.
Sağ ol.
Yaşlılarımıza yardım edelim.
Bak ben de yaşlıyım.
Güvenemiyorum kendime. Gel gel gel.
Yaşlımıza yardım edelim gençler. Yan yan.
Yan yan.
Bu mescidin kadına doyuramıyor. Keşke açık olsaydı ki bir de ikisinde namaz kılsaydı. Yani peygamber kokusu geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim şefaatine nail etsin. Onun için geldiğiniz yerler sıradan yerler değil. Evleviler burası dağ böyle böyle yerler değil. Peygamberin ayak bastığı yerler. Ve bu dağlar şahit olmuş. Allah Resulü için titremişler bu dağlar. Peygamber burada taşlanırken dağlar titremiş. Nasıl taşlıyorlar peygamberi? Ya Rabbi diliyorsan yok edelim bunları. Dağlar da dile gelmiş. Ya Rabbi diliyorsan yok edelim. Ve bugün biz bakın biz geziyoruz buralarda elhamdülillah. Onun için bu, bu kıymeti anlayın. Sarraf dükkanındasınız. Altın dükkanındasınız. Altın dükkanlarını geziyorsunuz. Benzemek olmasın. yirmi dört ayar, yirmi iki ayar neyse altın bilezik dükkanını geziyorsunuz. Ne zaman ki burada pazardan gidince anlarsınız buraları. Sakın ola ki buraların böyle bu şeyine bakıp aldanmayın. Siz bu işin maneviyatına bakın. Maneviyatına bakalım, ona göre değerlendirelim. Şu dağlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şahitlik etmiş. Bu dağlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e şahitlik etmiş. Ve bu dağlar ya Resulallah müsaade buyursa biz bunları yok edelim. Seni aralarından alalım.
Ve biz bugün ziyaret ediyoruz. Beç Vadisi ne şahitlik yapmış. Elleri kırılarsa nasıl taşladınız? Nasıl kıydınız? Nasıl yaptınız? Demek ki cahillik öyle bir şey. Cahillik öyle bir şey. İnşallah zaman olursa e, Şubeyke mezarlığına da gireceğiz Anjum'un o tarafında. Hazreti Sümeyye annemizin kabri, Hazreti Ömer'in kızını, e, kızların diri diri gömüldüğü yer, Kabe'nin dire tarafında size onları da göster, orada anlatacağız. Nasıl bir cahiliye devri ki kız çocuğunu götürüp diri diri gömüyor. Böyle bir zihniyet. İşte o zihniyet o gün taşta. Bugün de aynı zihniyet. Gazze'ye bakın. Gazze'ye bakın ya. Aynı zihniyet. Devam, devam. Fark etmiyor, ismi değişmiş. Buyurunuz.
Aman.
Duvarı yıkacak.
Çok ses yaptı evet acaba.
Duvarı yıkacak. Bırakacak bir duvar. Ayten çeksene, çek.
Eyvallah.
İçine giriyor, duvarların içine giriyor.
Özcan Hocam ne tarafa gidiyoruz?
Mescit var oraya gidiyoruz.
Mescit.
Bizim geldiğimizde küçük zaman büyütmüşler sanki.
والله كثير ما شاء الله.
இவங்க இடம் கட்டிட்டு வாரு அங்க போறது.
Öyle bir sıkıntı yaşıyor ki can dayanmıyor. Can dayanmıyor. Fakat burada hakaret ediyor. Öyle bir hakaret ediyor ki insanın dili var mı?
Evet ablalar. Ablalar, yenge hanımlar acele edelim. Acele edelim. Akşam namazını kılacağız. Arabaları hızlandıracağız. Daha yemek yiyeceğiz. Yetişemezsek yemek kalmayacak. Lütfen. Şimdi burası Addas. Addas bahçesinin yenilenmiş hali. Arka tarafı Addas bahçesidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buraya sığındı. Peygamberimiz buraya dinlenmeye alındı. Kim tarafından? Yaralıydı. Zeyd tarafından. Peygamberimizin hizmetini gören kişi tarafından buraya alındı ve burada yaraları sarılmaya başlandı. Vücudunda kan akıyordu. Buradan sağdan taşıyordu. Zeyd diyor ki ben diyor sağa geçiyordum. Soldan taş geliyordu, sola geçiyordum, sağdan taş geliyordu diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı böyle bir şeye maruz bırakmıyorlar. Hatta e, Vehbi Hocam hatırlar, yukarıdan kayalık yuvarlıyorlar Peygamberimiz üzerine. Dağlardan böyle zalimleşmişler diye. Ve bugün aynısı var. Bugün aynısı var. Aynısı yok mu yani? Bugün hastaneyi bile bile, hastanenin olduğu yere bile bile bombalıyor. Ve uluslararası hukuka göre dokunulmaz olan yerleri bombalıyor. Aynısı, ismi değişmiş sadece. Dünün Mekkeli müşriği bugün Siyonizmin başı. Yani devir değişmemiş, zaman geçse de zihniyet aynı zihniyet. Peki ne ders çıkaracağız? Biz neden yanayız? Taraf olmayan bertaraf olur der Necip Fazıl Kısakürek. Biz İslam'dan yanayız. Müminlerden yanayız, müminelerden yanayız. O günkü o zulmü reva görenler bugün aynı zulmü yine yapıyor. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, akşamleyin bir video izledim. Muhammed Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimizin ismini anlatıyor profesör ya. Peygamberimizin ismini alnı ağzına almış, sanki asker arkadaşı, sanki sofra arkadaşı, sanki aynı tasta yeme. Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dili dönüp de sallallahu aleyhi ve sellem kelimesini kullanmıyor. Bir hocam vardı benim. Peygamberimizin ismini her, her zaman Efendimiz diyor. Efendimiz diyor, Efendimiz diyor. Bir gün de ben dedim ya hocam Peygamberimizin ismini niye hiç söylemiyorsun? Oğlum Nureddin dedi. Benim dedi bu dudaklarım yalan konuştu. Benim bu dilim yalan konuştu. Bilmiyorum haram yemedim ama belki boğazımdan haram gitti dedi. Ama dedi yerde ve gökte anılan o ismi. Peygamberimizin iki ismi, dört tane ismi var. Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. iki yüz tane ismi var. Mescid-i Nebevi'de yazılıdır. Bab-ı Selam'dan girerken. Hazreti Peygamberimizin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ismi şeriflerini ben diyor yerde ve gökte anıldığı için benim bu dudaklarım, bu ağzım diyor kirli olduğu için tertemiz ismini ağzıma almak peygamberime yakışmaz diyor.
Takvaya bakın.
Ya ya.
Onun için diyor efendim diyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Benim profesörüm de Muhammed diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem demeye dili gitmiyor. İşte onun için ondan kazanmışlar. Kim Peygamber aleyhissalatü vesselamın izini, yolunu takip ederse inşallah Rahman. Onun için Peygamberimizin ashab-ı güzinleri yıldız gibidir. Ve yıldızlar da kim onlara sarılırsa kurtulur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve biz de ziyarete geldik. Addas Peygamberimize üzüm getiriyor burada. Peygamberimiz üzüm alıyor. Kimsesiz. Duasını yapıyor. Şurada dua ederken ya Rabbi diyor ben yalnızım. Ben yalnızım. Ben bir kesim diyor. Sen kimsesizlerin kimsesisin diyor. Ben tedbirimi de almadım. Bu Taif halkı tarafından horlandım, dışlandım, kovuldum. Sana şikayet ediyorum ya Rabbi diyor. Habibim istiyorsan dağları yüzlerine yıkayım. Hayır ya Rabbi diyor. Neden yalnız kalmış biliyor musunuz? Hatice annemiz ölmüş. Amcası Mutalib, Ebu Talip ölmüş. Yani ölmüş hüzün senesi, yalnız kalmış, kimsesi kalmamış. Sığınacak yer aramış. İşte onun için buralar böyle sıradan yerler değil. Peygamberin izini taşıdığı yerlerdir. Biz de onun için geldik buraya. Bu zahmeti onun için geldik. Cebimizden para harcayarak. Rabbim şefaatine nail eylesin. Addas üzümü getiriyor burada, yediriyor. Ve Addas Müslüman oluyor sonradan. Hadi Huneyn Savaşı'nda, pardon, pardon, Huneyn Savaşı'nda peygamberine istihbarat veriyor Addas burada. Peygamberimize nice nice istihbaratları veriyor Addas. En sonunda burası Addas'ın teşvikleriyle İslamlaşıyor elhamdülillah. Ve Cenab-ı Allah şefaatlerine nail eylesin. Vahşi, Vahşi Hazreti Hamza'yı şehit etmiş.